Almanya'ya hoş, evet. hoş geldiniz. Hoş için güzel bir turne hazırladık. Epey uzun sürecek. Evet. hoş geldiniz hoş Ferdi bulduk. Bey. Be. Buyurun. hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz Ferdi abi. Hoş, hoş geldiniz Ferdi abi. Hoş bulduk. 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 Evet. Ferhat'ı görsen tanıyamazsın Ferdi. Koskoca çocuk oldu. Tanıyamaz olur mu canım? Tıpkı babasına benziyor. Bu tenis uzun sürer mi? Ne zaman gelirler acaba? Günde iki saat tenis oynuyorlar ama senin geleceğini bildikleri için bir saat oynayıp dönecekler. Nuran hanım tenisi ihmal etmesini istemiyor. Bu yaşta çocukların kafası kadar vücutları da gelişmeliymiş. Ferhat da Nuran hanıma aşık adeta, hiç sözünden çıkmıyor. Sanki arkadaşmış gibi her gün beraberler. Kim bu Nuran hanım? Geldiğimden beri ondan bahsediyorsunuz. Canım ona Nuran Hanım dediğimize bakma. Benim yeğenim. Anası babası ölünce biz yanımıza aldık. Ee, kendini psikoloji ne ona verdi. Başını kitaplardan kaldırmaz. Ya öyle mi? Akraba yani. Ama ne olursa olsun Ferhat'a çok güzel bakıyor. Oh. Bugün o kadar güzel tenis oynadı ki ah bir görseydiniz. Ah. Ferhat, bak baban geldi! Tanımadın mı babanı? Hoş geldiniz efendim! Hoş bulduk Ferhat! Demek temiz de oynuyorsun? Ne güzel! Evet. Tenisi iyi öğrendin mi bari? Evet. İnşallah bu tenis derslerine engel olmuyordur değil mi Ferhat? Hayır. Herhalde Nuran hanımı yeniyorsundur ha? Hayır onu kimse yenemez. O kadar da değil Ferhat. Baban da beni tenis şampiyonu sanacak. Tanıştırayım Nuran hanım Ferhad'ın babası Ferdi. Ferdi bir resimlerinden tanıyorum. Memnun oldum. <laughs> Nurhan Hanım'ı gören herkes şaşırıyor. Evet, psikolog deyince herkes başka türlü bir insan bekliyor. Ama bugünün çocukları o kadar zeki oluyor ki... ...onlara uymak için biraz modernleşmek gerek. Ferdi'yi yeniden aramızda görmemizin şerefine. Ben de kadehimi sevgili oğlumun şerefine kaldırıyorum. Ferhat hiç belli etmiyor ama siz geleceksiniz diye çok heyecanlandı. Beni görmekten gene memnun olmadı galiba. Hayır, hiç de öyle değil. Fakat memnuniyetini size hemen göstermemeye kararlı olsa gerek. Bakın Nurhan hanım, sizin psikoloji ilminiz ne diyor onu bilmem ama... ...Ben buraya oğlumun kalbini kazanmaya geldim. Sizin de ne yapmak istediğiniz beni ilgilendirmiyor. Ben sadece o küçücük çocuğun kolay kırılan kalbinden bahsediyorum. Acele ederseniz, duygularını zorlarsanız çocuğu üzebilirsiniz.